Hicran. Hicran. Ne oldu? Hicran ne oldu? Ne bu halin?
Hicran canım ne oldu anlatsana. Hadi.
Tamam dur bir su iç. Canım benim.
Nereden buldu beni? Niye geldi? Ne istiyor hala benden? Melek benim yokluğum yüzünden o kadar acı çekmiş ki. Onun o güzel kalbini o kadar incitmişim, o kadar kırmışım ki. Benden kaçıp gitmek, koşup kaçmak istedi. Ama yetişemedim. Yetişemedim ben Leyla. Melek'e araba çarptı. Ya ona bir şey olsaydı? Ya ona bir şey olsaydı Leyla ben ne yapardım? Ben kızımı bulsam bile iyi bir anne olamayacağım galiba Leyla.
Gerçekten ağzım açık kaldı Hicran.
Emre yine karşıma çıktı ve yine her şey kontrolümden çıktı. Ya bir şeyler oluyor ve ben seyrediyorum. Bundan nefret ediyorum Leyla.
Nefret de aşka dair bir duygudur. İçten içe nefretini büyüttükçe aşkını da büyütüyorsun.
İçim çok acıyor. Ya ona böyle davranmak çok zor.
Biliyorum arkadaşım. Yani çok zor şeyler yaşadım biliyorum. Ama kızını bulduğun zaman bunların hepsi bitecek. Kızın sana umut olacak. Hatta sen çok ama çok iyi bir anne olacaksın. Kızına da eğer Emre'ye bir şans verirsen Meleğe de.
Benim tek bir amacım, tek bir hayalim var. O da kızımı bulmak. Başka hiçbir şey gözümde yok benim.
Leyla doldu. Leyla doldu, tamam.
Pardon, bir anda dalmışım.
Senin bir şeyin mi var?
Yok yok, iyiyim ben. Şeyim yok.
Leyla biz böyle mi dertleşiyoruz? Tek taraflı mı? Ne oldu anlatır mısın lütfen?
Babam. Yani bugün Kader anneme gittim. Bir anda babamın yaptıkları aklıma düştü.
Senin bir suçun yok ki bir tane.
Ya benim suçumun olmaması babamın iğrenç bir haramzade olduğu gerçeğini değiştirmiyor ki. Kim bilir kimlerin canını yaktı şimdiye kadar. Kader annem sadece onlardan biri. Biliyor musun? Babasız olmaktan daha kötü bir şey varsa o da benim babam gibi bir babaya sahip olmak. Ya onun yaptığı kötülüklerden uzak bir dünya yaratmaya çalışıyorum kendime. Ama onun babam olduğu gerçeğini bir türlü değiştiremiyorum.
Leyla, acaba babanla bu konuları yüz yüze mi görüşsen?
Asla. İki cihan bir araya da gelse ben o adamla görüşmem. Olmaz.
Tamam, ben koyayım çayını. Sakin.